Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere chest lift hareketinin detaylarından bahsedeceğim. Hareketi yaparken en fazla hatayı hangi noktalarda görüyoruz? Hareketi düzeltmek için öğrenciye nasıl komut vermeliyiz? Hareketi ilerletmek ve geriletmek için hangi varyasyonlardan yararlanabiliriz? Gelin birlikte bakalım. Chest lift hareketini doğru bir formda yapmak için hareketi öncelikle doğru şekilde analiz etmemiz gerekiyor. Hareket gerçekleştirilirken mutlaka omurganın artikülasyonla birlikte bu pozisyona gelmesi önemli. Artikülasyon ne demekti? Sıralı hareket demekti. Yani başın ve göğüs kafesinin birbirini takip ederek chest lift formuna gelmesi ve birbirini takip ederek tekrar başlangıca dönmesi bizim için oldukça önemli. Eğer öğrencinizde bir omurga rahatsızlığı varsa, herhangi bir sakatlık riski varsa mutlaka bu hareketi dikkatlice yapıyor olmalı ya da bu hareketi derslerden çıkartıyor olmalısınız. Eğer hareket doğru açılarda ve doğru formda gerçekleşemezse ne yazık ki boyna ve bazı durumlarda bel bölgesine ekstra yük binmekte ve öğrenci doğru kas gruplarını hissetmek yerine ağrı ve baskı hissetmekte oluyor. Bu yüzden pilatesin en temelini oluşturan abdominal bükülme hareketlerini yani chest lift'i doğru bir açıda öğretmek biz eğitmenlerin birincil görevi. Hadi gelin bu hareketleri daha detaylı bir şekilde inceleyerek ayrıntılarına birlikte bakalım. Chest lift hareketi elbette sırt üstü yani supine pozisyonda gerçekleşen bir hareket. Ama öğrencilere sıfırdan mat üstünde hareketi anlattığımızda, onları sırt üstü pozisyona getirerek hareketi oradan başlattığımızda bazen gereksiz bir boyun yüklenmesi ya da boyunda ağrı, zorlanma hissedebiliyoruz. Eğer öğrencinin bir spor geçmişi yoksa ya da başını nasıl taşıyacağını bilmiyorsa o yüzden dizüstü pozisyonla başlamak bazı durumlarda daha rahat ve kolay öğretilebilir oluyor. Öncelikle dizlerin üstüne gelmesini ve omurgasının doğru bir hizada konumlanmasını istiyorum. Omuzlarını gevşek bırakmasını ve sadece hemen göz hizasında karşıya bakmasını istiyorum. Burada en fazla yapılan hata genellikle gözlerin aşağı devrili bir şekilde başlıyor olması. O yüzden mutlaka öğrenciye bu farkındalığı aşılayarak göz hizasına taşımasını, bakışlarını ve çenesinin yere paralel olmasını isteyebilirsiniz. Ve burada bir tane imge kullanıyorum. Diyorum ki burnunun ucunda sanki bir fırça olduğunu düşün ve karşıda boş bir tuval var. Şimdi burnunla karşıdaki duvara yani tuvale böyle fırça darbeleri yap. Yani sadece aşağıya ve yukarıya fırçanla boyama yap. Çok küçük hareketler, çok büyük açılar ve derin açılar görmek istemiyorum. Çok küçük bir şekilde burnuyla karşıdaki duvara yani hayalindeki boş tuvale fırça darbeleri yapıyor.
Ve bu sayede aslında chest lift'te görmek istediğimiz ilk hareket olan başın kendi ekseninde dönmesi hareketini öğrenciye ufak ufak vermeye başlıyoruz. Şimdi bu fırça darbesini biraz daha arttırmasını ve tam tuvalin yukarısından başlayarak fırça darbesini aşağı doğru indirmesini istiyorum. Ve hareket devam ediyor. Burada önemli nokta tekrar belirtmek istiyorum ki hizalanma. Çünkü eğer boynu öne doğru bırakır ve burada yapmaya çalışırsa bu sefer boyun bölgesine, yani servikal omurlara gereksiz bir bası olacak. O yüzden kişiyi önce doğru hizaya getirip daha sonra burada fırçalama hareketini göstermek hareketi doğru bir formda gerçekleştirecek. Ardından bu fırça darbesi bir yerde bitiyor olmalı çünkü tuvalin bir sonu var. Daha sonra bittiği noktada artık fırça göğüs kafesine geliyor ve göğüs kafesinden aşağıya doğru hareket ediyor. Ve aynı şekilde yukarı geliyor. Daha sonra çeneyi yere paralel pozisyona getiriyor. Önce bakışlarıyla çizdi fırça darbesini, sonra burnu, sonra çenesi, sonra göğüs kafesi harekete devam etti ve tekrar açıldı, geri geldi. Bir kere daha ve geri geldi. Bu sefer ellerinin yardımıyla hareketi gerçekleştirmesini isteyeceğim. Mutlaka parmaklarını birbirine kenetlemesini istiyorum. Ve tam avuç içlerini başının o çıkıntılı tümsek kısmına yerleştiriyor. Burada önemli olan şey eliyle başını öne doğru çekmesi değil, başıyla hafifçe eline doğru yaslanıyor olması. Boynunun uzun olduğundan ve doğru bir hizada olduğundan emin olduktan sonra önce bakışlarıyla fırça darbesini yapıyor. Daha sonra başını döndürüyor. Daha sonra göğüs kafesini yuvarlayarak küçük bir chest lift yapıyor. Geri gelirken önce göğüs kafesini taşıdı, sonra başını. Bir kere daha. Son bir tekrar. Ve geri geldi. En sık gördüğümüz hatalardan bir diğeri ise başını yuvarladıktan sonra çeneyi göğse yapıştırma hissi. O yüzden mutlaka bu açının doğru ve olması gerektiği kadar oluyor olması bizim için önemli. Hadi gelin aynı hareketi bir de mat üstünde gösterelim.
Kişi bu sefer sırt üstü yatar pozisyona geldi. Yani supine pozisyonunu aldı. Bacaklarının arasını kapattı. Yine parmak uçlarını birbirine kenetledi ve avuç içini hemen başının o tümsek gibi olan çıkıntısına yerleştirdi. Burada dirseklerin konumu da oldukça önemli. Eğer dirsekleri komple yere bırakırsa kürek kemiğinin nötr pozisyonunu bulamayacak. O yüzden ona şu komutu veriyorum. Dirsek uçlarını gözünle böyle minik bir şekilde görecek pozisyona getir. Yani hemen hemen kırk beş derecelik bir açıya getiriyor olmalı. Bunun daha fazlası, yani tam kapatması da bizim istediğimiz bir açı değil. O yüzden hafif diagonal bir açıda kalıyor olmalı dirsekleri. Şimdi burada fırça darbesini tekrar hatırlatıyorum. Bu sefer tuval tavanda. Burnu ve gözleriyle fırça darbesini çizmeye başlıyor. Ve daha sonra başı yerden kaldırıyor. Sonra göğüs kafesini öne doğru yuvarlıyor ve bakışları hemen dizinin üstünden karşıya dönüyor. Aynı hisle beraber önce göğsü yere bırakıyor, sonra kontrollü bir şekilde baş yere iniyor. Bir kere daha. Önce başı çevirdi, sonra göğüs kafesiyle yükseldi ve aynı sıralı hareketle aşağıya geldi. İki tekrar daha. Ve tekrar aşağıya indi. Hareketi bu mantıkla yaptığında aslında öğrenci gereksiz yere boyna bir yük vermemiş oluyor ve artikülasyonu öğrenerek omurlarının hepsini olması gerektiği açıda ve olması gerektiği yükte kullanmış oluyor. Bu güzel bir chest lift öğretme yöntemi. Diyelim öğrenciniz supine pozisyonda, yani sırt üstü yatar pozisyonda kalkmakta hala zorlanıyor ya da siz pozisyonda bir hata görüyorsunuz. Boynunda bir baskı hissettiğini söylüyor öğrenci ya da o bölgelerde gereksiz bir tonu artışı görüyoruz. O zaman spine corrector'ı kullanarak öğrenciye sıralı bir şekilde, yani artikülasyon yaparak chest lift'i öğretmek çok daha kolay oluyor. Ona gelip sırt üstü uzanmasını söylüyorum. Ve zaten spine corrector'ın şekli gereği omurgama bir destek oluyor. Ellerini tekrar kenetledi ve başının tümseyine ellerini yerleştirdi. Başlangıç noktasını yine gövdesi hafif tavana paralel olacak şekilde konumlandı. Burada derin bir nefes aldı ve nefes verirken yine önce bakışlarıyla, ardından başıyla, ardından göğüs kafesiyle daire yaparak öne doğru büküldü. Ve tekrar başlangıç noktasına sıralı bir şekilde gitti. Önce başı ekseninde çevirdi, sonra yavaşça öne doğru büküldü, ardından göğüs kafesini büküp chest lift'e geldi ve başlangıca.
Ve buraya geldiğinde boynunda bir baskı hissetmiyorsa küçük rotasyonlar yaparak omurgayı fleksiyonda rotasyon çalıştırarak abdominal bükülmelere başka bir farklı hareket eklemiş oluyoruz. Ve tekrar gelip oturdu. Bu bir yöntem. Öğrenci burada iyi hareket ediyorsa yine sırt üstü uzanmasını ve göğüs kafesini hafif öne doğru bükmesini istiyorum. Çünkü chest lift çoğu abdominal bükülme için bize bir temel oluşturuyor. Ve teker teker ayaklarını tabletop'a kaldırmasını, yine gövdeyi bükerek burada kollarını uzatıp hundred prep dediğim hareketi küçük tekrarlarla yapmasını isteyebilirim. Çünkü burada öğrenciyi çalıştırmak benim için hem daha konforlu hem de onun için daha güvenli bir açı. Ve burada single leg stretchleri, double leg stretchleri ve diğer beşli serileri göstererek aslında onu abdominal anlamda çalıştırıp güçlendirebilirim. Umarım sizler için de açıklayıcı ve yardım edici bir video olmuştur. Diğer içeriklerde görüşmek üzere.